Sahilde Gülben Ergen, sahnede Hülya Avşar ve daha kimler kimler var. İşte tatil cenneti Bodrum'dan bayram manzaraları.
Kendini güneşe teslim eden güzeller. Serin sularda zıplayanlar. Tatile koşan aşk dolu kumrular. Ve bayramlık Bodrum eğlenceleri.
İstersen ağlat beni.
Bayram tatili Bodrum'da oldukça hareketliydi. Önce sahillere bir bakalım kimler tatil yapıyor. Oyuncu Gizem Gülcan Aslan mavi bikinisiyle güneşleniyor. İkinci aşama sırt. Dengeli yanmak lazım tabii. Ama Gülcan Arslan güneşi teninde hissetmek istiyor. Suya giriyor yavaş yavaş ve kendini güneşe böyle teslim ediyor.
Gümüş gerdanında tutsaktı ben ellerinde, mükemmel bir film tadında, hatta gözlerimin önünde bana göre biri var.
Sonrasında bırakıyor kendini denizin şefkatli kollarına. Gülben Ergen klasikleşen Bodrum tatillerinden birinde tek başına.
Me up, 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 be my waitress. No, we not in love, so let's make it. Tequila and vodka, girl, you might
Bol bol kitap okuyor tatilinde.
run away, run away, run away. I know that I should, but my heart wanna stay, wanna stay, wanna stay, wanna stay now. You can see it in my,
Dengeli yanmak adına o da ara sıra ters dönüyor şezlongunda.
you can see it in my eyes that I wanna take it down right now if I could. So I hope you know what I mean.
Ve kısa bir deniz sefasıyla tatilin tadını çıkarıyor Gülben Ergen.
Best move, anything could happen. Ever since I met you, no need to imagine.
Askerden dönen Tarık Emirtekin sevgilisi Sofya ile Bodrum keyfinde. Koşa koşa denize atlıyor iki romantik.
Bir süre denizin keyfini çıkardıktan sonra kurulanıyor aşıklar.
Öküz çık buradan ya.
Kırmızı bikinisiyle Bodrum'un serin sularıyla ürperen genç kız Zehra Çilingiroğlu.
Isabel, seninle mezara ben. Gecemi gündüz eder. üç yüz on dört geceden. Isabel, Isabel, Isabel.
Baby, ich schnapp dich, küss dich, packe deine Hüften in der Hand und mach dich glücklich. Ja.
Serin sulara bırakıyor kendini sonrasında.
Isabel, bana yeter burası zindan, gel.
Su soğuk olunca içinde ısınmak için zıplıyor Zehra. Bu güzel denizde bir hatıra fotoğrafı çektirmeden olmaz.
Harbi güzel, su güzel de yüreğimde sönmeyen alev deryada, denizde, bedenimde, ötesinde.
Tatil görüntülerini Zehra ile bitirip eğlenceye annesi Hülya Avşar'la başlıyoruz. Avşar kızı Bodrum'da sahnedeydi bayramda.
Sahne devam ediyor, evet, çok yoğunlaştı. Hatta biz bir ne üç gündür falan uykusuzuz. Böyle ee, vitaminlerle falan <laughs> ayakta duruyorum.
Bodrum Çeşme Savaşı devam ediyor ama onun tatil anlayışı Ayvalık'tan ibaret.
Yani denize e, girmeye vakit bulursam onu da Ayvalık'ta yapmayı tercih ediyorum.
Bodrum nasıl, özlemiş misiniz?
Yok. Ben çok <laughs> Bodrumcu değilim açıkçası. Yani bilmiyorum. Yani İstanbul'da gibi hissediyorum kendimi Bodrum'da. O yüzden de çok Bodrumcu değilim. Ama tabii ki güzel bir yer. Ayrı konu ama yaşamak için ya da tatil yapmak için çok fazla e, seçeceğim bir yer değil.
Ama tıpkı Bodrum gibi Ayvalık'ta da uçmuş fiyatlar. Ayvalık'ta bir simit ne kadar acaba?
Bir, hiç bilmiyorum fiyatları orada da, yani ben evde kaldığım için bilmiyorum ama duyduğum kadarıyla evet uçmuş fiyatlar. Uçmuş yani, bilemiyorum işte, insanlar artık kendileri kendi kendilerine karar verip tatillerini yapacaklar, başka bir şey yok.
Sahne öncesi muhabirimiz Onur Aydın'ın sevimli kızı Ada'yı pek sevdi Hülya Avşar.
Ay çok şeker. Çocuk nasıl çıktı bir araştır bakayım, doğru mu? Annesine benzedi herhalde.
Sohbet sonrası sahne zamanı.
Sevmekten kim usanır? Tadına doyum olmaz.
Danslarıyla renklendiriyor Bodrum sahnesini Hülya Avşar.
Taht kurmuşsun kalbime,
Ebru Yaşar'ın sahnesine uzanıyoruz. Popüler şarkılarıyla keyifli bir bayram akşamı yaşatıyor konuklarına Ebru Yaşar.
Ben evliliğimin tabii ki ilk yıllarını ailemle geçirdim. Ama benim ailem tabii ki sevenlerim de aynı zamanda. Hem ailem hem sevenlerim, şarkılarım, e, dinleyicilerim onlarla olduğu için ben sahnede olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Şimdi bu akşam kucaklaşacağız beraber. En güzel bayram bizlere sevdiklerimizle beraber olduğumuz şarkılar söylediğimiz bayramlar.
Sığındım yanlış bir gölge.
Kubat'ın sahnesindeyiz. Bayram demek, çalışmak demek onun için.
Yani bayram tatili yaptığımı ya da yılbaşı tatili falan öyle bir şey yok bizde. Bizde de yok. Sizde de yok. Aynı kaderi paylaşıyoruz o anlamda. Ee, olsun. Emekli olduğumuzda yaparız biz de.
Al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne.
Türkülerle keyifli bir akşam yaşatıyor konuklarına.
Hep sen mi yandın, ben de gülemedim yalan dünyada.
Safiye Soyman da Bodrum'da sahnedeydi bayramda.
Evet efendim, onu soracağım. Gelinlik gibi maşallah.
Gelinlik gibi, ay canım benim ya, bak bak. Siz kıyafetten ne anlarsınız? Şöyle bakalım, beğendiniz mi?
Yüzükleri dikkat çekici.
Yüzükler Faik Bey'den hediye mi yoksa kendiniz mi?
Kim mi? Yok, ben tek taşımı kendim aldım. Faik üç kilometre eliyle cebi arası. Yok, cimrilikte bir numaradır.
Gerçekten çok cimri mi?
<laughs> Evet. Yani öyle mücevher alayım, takı alayım, öyle bir şey yok. E ben zaten bunları aşmışım artık. Alsa ne olur, almasa ne olur.
Sohbet sonrası Faik Öztürk'ü sahneden indirmeye geliyor Soyman.
Kaza geliyorum demez.
Yeter. Amma okudun, amma söyledin.
Efendim Safiye Soyman.
Evet, ben sana doymam.
E, Sağ ol Safiye. Bu elbise tarihi eser efendim. Rahmetli şeyde giymiş bu elbiseyi. Ee, neydi senin adın orada? Safiye Ayla.
Ne diyorsun?
Atatürk'e şarkı okurken perdenin arkasında bu şarkıyı da okumuş.
Faik sen... Ahımın rüzgarı üşütür seni. Benden sonrasına ısınamazsın.